2, 1 başladık. Evet arkadaşlar. Bir sesime geldiğinde yakalamaya çalışayım.
Sesime gel.
Ha, duydum.
Sesime gel.
Geliyorum, bekle. Gözün kapalı nasıl gelmemi istiyorsun? Ebe. Kumsal ebeledim Bulut. Ben bir daha bir. Gel kumsal. Ben ebeyim bir daha. Çak. Çak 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 çak. Aferin sana neşeli kız ol. Ağlayan değil, gülümseyen insan olun. Evet, ebeyim. Yeter ki ağlamayın şurada. Gerçekten ben de ağlayacağım. Bakalım şimdi yakalayabileceğim mi?
Buradayız. Yukarıdayız.
Oyun durdu mu peki? Bulut. Başladı mı? Tamam, okey. Başladı. Ben de sana ufak bir iyilik yapmış olayım. Sen yeter ki şu abiden kitap aldın.
Gelir misin Bulut yanıma?
Ebe. <laughs> Çak Bulut çak. Çak. Hadi bir daha benim. Seviyorum seni Bulut. Bir daha ebe olayım mı? Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Bir daha mı? Tamam, bir daha oynuyoruz. Sizi mi kuracağım? Var mı bir isteğiniz, yardımcı olacağım? Boyama kitabı verin bir tane. Bir tane kalmış daha söylediniz. Hadi başlıyorum.
Oyun başladı.
3, 2, 1 başladı.
Tamam mı ya?
Aa, Harun hoş geldin, gel.
Arda abi. Arda abi.
Hoş geldin Harun, gel.
Sen beni nereden tanıyorsun? Arda abi.
Biz kerebe oynuyoruz, hadi katıl. Şimdi daha güzel olmaya başladı. Sen de oynayacak mısın? Ebe. <laughs> Çak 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 çak. Aferin sana. Bir daha ebe alayım mı? Hadi.
La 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 la. Tabii. Benim de yaptım.
Dikkat edin.
Ne?
Dikkat edin. Anneciğim o neydi?
Aysa.
Oyun oynayacak mısın Elif? Elif.
Buradayım.
Geliyorum. Ebe. Şimdi başka oyuna geçelim mi? Devam mı?
Bir daha.
Bir daha mı oynayalım? Dur soralım.
Petten oyun.
Bir dakika. Saklambaç oynayalım mı?
Hayır.
Ne istiyorsun?
Devam et. Devam.
Devam mı edelim? Ne istiyorsunuz? Herkes ne istiyorsun?
Hayır.
İstersen saklambaçı da başka bir şey oynayalım.
Hayır. Arda abi gel.
Sen ne istiyorsun? Bir dakika, bir şey diyeceğim sana. Bir bak bana. Bak herkesin dediğini oynayalım, olmaz mı?
Bir şey söyleyebilirim. Saklambaçı da sonra birleştirelim. Biz saklanalım. Sen bizi bul.
Normal saklambaç oynasak.
Evet.
Karıştırma.
Normal saklambaç istemiyorum.